İmplant yaptırdıktan sonra yaklaşık 2 ay kadar bir süre sonra implantın yüklemesi, yani üstün protezlerinin yapılması gerçekleşiyor. Ama bu sürede dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bunlardan en önemlisi ilk 2 gün boyunca sıcak şeylerden uzak durmak gerekiyor. Sıcak ödemi artırıyor. Ödem dikişlerin gerilmesine ve patlamasına sebebiyet veriyor. Bu sıcak şeylere sigara da dahil, sigara kesinlikle tüketmemek gerekiyor. Sıcak duş, ısıtıcı vesaire bunların hepsinden uzak durmak gerekiyor. Taneli şeyler, böyle fındık, fıstık, ceviz gibi çok tüketmemek, sert şeylerden uzak durmak gerekiyor. Çatalımızda ezebileceğimiz yumuşaklıkta şeylerle beslenebiliriz. 2 gün boyunca buz uygulamasına dikkat etmek çok önemli özellikle. 2 ay boyunca da eğer implantlar görünür biçimdeyse, kapakları ağız içinde görünüyorsa onun üzerine bir şey yememeye dikkat göstermek. Bir de en önemlisi fırçalamaya özen göstermemiz lazım. Bu çok önemli. Hastalarımız çoğu zaman implanta bir şey yaparım, zarar veririm diye fırçalamayı es geçiyor ya da itinayla fırçalamıyor. Aslında şöyle düşünelim. Yara olan bir bölgeyi temiz tutmaya çalışırız ya, implantta da bir yara bölgesi var ve o yüzden yara bölgesinin temiz olması iyileşme için çok önemli. O yüzden fırçalıyoruz dişlerimizi.